Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan da ulaştırma sektöründeki Denizli Ticaret Odası üyesi firmaların temsilcilerini topladı. Denizli'de vatani görevini tamamlayıp terhis olacak askerler ile cezaları sona ereceği için cezaevlerinden ayrılacak hükümlüleri ikametlerinin bulunduğu şehirlere ulaştırmak amacıyla otobüs temin etti. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan hizmet binasında bir araya geldi. Denizli Ticaret Odası ulaştırma şirketlerinin temsilcileriyle fikir alışverişinde bulundu. Denizli'deki 11. Piyade Tugay Komutanlığı'ndan terhis olacak askerler ile cezaları sona ereceği için cezaevlerinden ayrılacak hükümlüler için araç teminini görüştü. Toplantıya DTO meclis üyeleri Bayram Ali Çoban, Hasan Aybay ve Murat Çetintaş ile DTO 4. Meslek Komitesi'nden üyelerin yanı sıra Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı Ulaşım Koordinasyon Merkezi Şube Müdürlüğü'nden Ramazan Yamaç da katıldı. Firmaların temsilcileri Başkan Erdoğan'a her türlü imkanı seferber etmeye hazır olduklarını dile getirdi. Fiziksel mesafeyi korumaya dair kurala uymak zorunda olduklarını hatırlatarak insanları uzun süre ayrı kaldıkları memleketlerine bir an önce ve sağ salim ulaştırmak amacıyla kâr etmekten ziyade uygun bir fiyata bu işi yapabileceklerini söyledi. Tugay Komutanlığı ve Denizli Cumhuriyet Başsavcılığı ile böyle bir organizasyon için harekete geçtiklerini anlatan Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan ise önümüzdeki günlerde gelecek talebe göre büyük bir özveriyle bu önemli görevi yerine getirmeyi üstlenen firmalara teşekkür etti. Başkan Erdoğan, bizlere cezaevinden tahliye olacak vatandaşlarımız ile şehrimizdeki Tugay'a bağlı birliklerden terhis olacak askerlerimiz için araç temin edebilmesi yönünde bir talep geldi. Sizler de özveride bulunarak en uygun imkanı sağladınız. Denizli Ticaret Odası olarak örnek bir girişime daha imza attık. Teşekkür ederim dedi.